2024 AYT'de çıkmış faktöriyel polinom karışımı bir soruya gelin hep birlikte bakalım. A bir rakam olmak üzere 25 faktöriyel sayısının 23 faktöriyel eksi A sayısına bölümünden kalan 60'ın karesi ise A kaçtır diyor. Ben sayımızdan yani 25 faktöriyelden kalanı yani 60'ın karesini çıkarırsam 23 faktöriyel eksi A'ya da bölersem buradaki ifade tam bir şekilde bölünmüş olur. O zaman diyorum ki 25 faktöriyeli 25 çarpı 24 çarpı 23 faktöriyel şeklinde eksi 60'ın karesini ise 60 çarpı 60 şeklinde yazayım. Payda da ne var? 23 faktöriyel eksi a. Burada ne var? 25 çarpı 24'ten 600. 60 çarpı 60'ı da 6 çarpı 600 diye yazarsam aşağıya da inip 600 ortak parantezinde 23 faktöriyel eksi 6 yazdım. Payda da olduğu gibi 23 faktöriyel eksi a'yı yazıyorum. Diyorum ki tam bir şekilde bölünebilmesi için bu iki ifadenin birbirine götürmesi lazım. Yani birbirine eşit olması lazım. A'nın buradan 6 geldiğini görüyoruz.